Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, başkanlık döneminin ilk gününden beri kararname imzalamayı sürdürüyor. Trump bu kez eski Amerikan Başkanı John F. Kennedy, Senatör Robert F. Kennedy ve insan hakları savunucusu Martin Luther King suikastlerine ilişkin belgelerin kamuoyuna açıklanmasını istedi. Kararnameye göre Trump tarafından görevlendirilen yetkililer, Başkan Kennedy suikastine ilişkin belgelerin yayınlanması için bir plan oluşturacak. Bu plan on beş gün içinde Başkan Trump'a sunulacak. Martin Luther King ve Senatör Kennedy için de bu süre kırk beş gün olarak belirlendi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı John F. Kennedy, yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üçte seçim çalışmaları için gittiği Teksas'ta bir suikast sonucu öldürülmüştü. Dönemin Yüksek Mahkeme Başyargıcı Earl Warren tarafından yürütülen soruşturmada suikasti gerçekleştiren Lee Harvey Oswald'ın tek başına hareket ettiği sonucuna varılmıştı. Ancak suikaste ilişkin tartışmalar ve komplo teorileri yıllardır devam ediyor.